Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun incelemeleri bölümümüze hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Paper Please oynayacağız. Paper Please bir pasaport kontrol oyunudur arkadaşlar. Hemen story mode diyerek oyuna başlıyoruz. New game yapalım da şuradan. Biz devam etmiştik oyunu. Yani oynamıştık biraz. Oyun 1982'de geçiyor arkadaşlar. Anladığım kadarıyla Rusya'da geçiyor. Tam olarak okumadım. Yani oyunun içerisindeki bu şeylerden Rusya'da geçti anlaşılıyor arkadaşlar. Hemen başlıyor işte, tarihimiz burada. Oyunu anlatacağım sizlere. Burada yapmamız gereken işler var. İşte bunu gösteriyor. Hemen bunu aşağı indirip kepengimizi açıyoruz. Hemen sıradaki diyerek oyunu size anlatarak başlatıyorum arkadaşlar. Evet. Paper Please dedik. Versin. Heh. Dikkat etmemiz gereken şey şurada ilk bölümde cinsiyetinin female mı male mi olduğuna iyi dikkat etmeniz lazım. Bu bir erkek olduğu için bunu evine gönder. Hadi git. Maalesef oyunun Türkçe yaması yok arkadaşlar. Aradım taradım bulamadım. Öyle yani. Bu kim lan? Size şurayı da anlatayım. Sol üst dedim. Sol altta saatimiz bulunuyor arkadaşlar. Şu an saat 9, 6'ya gelince mesaimiz bitiyor. Ortada gördüğünüz şu alet hırdavat ise karşınızdaki kişiyle yaptığınız konuşmaları kayıt altına alıyor ve bazen lazım oluyor. Tabi ileriki günlerde lazım oluyor. İleriki günlerde daha çok artıyor yapmamız gereken işler. Buradaki yerde bizi bir rehber gibi hangi pasaport nereye gidebilir? Şu, görelim, şu pasaport kahverengi pasaportmuş. Şuydu değil mi? Şu mu lan o? Yok. Kırmızı pasaport lan bu. Şu. Ha. Renkleri farklı. Tusun Keido'ya gidiyor. Tusun Keido'ya gidebiliyormuş. Tamam o zaman. Female'de olduğuna göre sana mühürü basabiliriz. Sen buradan devam et. Aa, bir dakika. Ha, sadece Astroska'ya gidecekler geçiyor. Astroska'da şu. Bu. Yok. O zaman size deniyet. Al. İlk bölümde böyle arkadaşlar. Siz sakın hataya düşmeyin. Oyunu indirmenizi tavsiye ederim. Çünkü oyun 20 megabaytlık küçük bir oyun ve oyunun içerisinde bir sürü senaryo mevcut. Mail, okey, Astroska tamamdır. Geçebilirsin abicim. Al bunu.
Oyun tabii ki hep böyle hani pasaport verip almakla geçmiyor arkadaşlar. Oyunun içerisinde kendine özgü bazı senaryoları var. Size rüşvet verebiliyorlar. Size böyle karı kız kartı verebiliyorlar. Örneğin şimdiki olduğu gibi adam bakın yanlış vezneye geldim özür dilerim dedi ve gidiyor. Animasyonları falan gayet güzel. Paper please. Okay. Seni maalesef gönderemiyoruz arkadaşım, al. Çünkü sadece Artroskan olacak. Sıradaki female. Sen female mısın lan? Neyse. Tamam. Devam et. Biz oyunda 7-8 gün ilerledik. Daha oyunu yeni indirdik arkadaşlar. Sağlık karnesi, yaptığı iş, işte bilet, millet. Çok ilginç aletler, hırdavatlar. Yani gerçek hayattaki gibi günlük kontrol yapıyoruz. Evet, bölümümüz bitti. Gördüğünüz gibi 7 tane iş yapmışız falan. Sağda ailemiz var. Eşimiz, oğlumuz, annemiz, amcamız. Hepsinin durumu okey. Tamam, iyi demek. Bunlar sonradan hastalanıyor falan arkadaşlar. Şunlar yemek memek alabiliyorsunuz. Onların şu an ne işe yaradığını bilmiyorum ama bizim o 7-8. güne geldiğimiz oyunda amcamızla oğlumuz öldü. <laughs> Neden bilmiyorum yani. Bilmiyorduk oyunu çünkü. Sonradan öğrendik o rentment şey yemek alma işini falan. Ne diyor burada? Check all us for information. Bütün diyor şeyleri bak, bilgilerine. Şimdi sen bu musun? Doğru bilgi. 84 11 05. Tamam, bu da doğru. Mail. Okey. Doğru değil mi bu? Doğruysa bunu al. Artroskan only değil, değil mi? Artroskan only. Okey. Antegria female. Tamam. Female misin lan sen? Bunu arkadaşlar görünüşüne bakmayın, erkek çıkıyor. Bazen erkek çıkabiliyor. Ne yapıyorduk biz? Heh. Yeşil. Yeşil pasaport. Yeşil. Ya oğlum, pasaportları göremiyoruz ki. Heh. Nereye gidiyorsun sen? O Outer Grace. Outer Grace diye yer olduğundan dolayı şunu da bir bakalım, doğru mu bilgi? Değil. Bakın. Gönderecektim ama uyarı yiyecektik göndereceğim için. O yüzden ben de bunu yakaladım.
Ne yanlış bir hata yapmışım falan diyor. Hata yapmayacaksın burada. Burada hata yapmamalısın. Devam et. Bekleme yapma. Devam et. Paper please. Okay. Erkek, dur şu tarihini kontrol edelim. Matching data doğru. Kırmızı mı bu? Kırmızı, okey. Nereye gidiyor? Mercurius, okey. Tamam. Gidebilirsin dostum. Bence bir mahsuru yok. Sıradakini çağırıyoruz. Paper please. Okay. After work only. I'm meeting bus now. Ha, otobüse yetişeceğim falan diyor. Ablacığım biz de işimizi yapıyoruz. Şununla şu tarihi eşleştirelim. Doğru olduğuna göre East Grestin'e gidecekmiş. Bakalım Arstotzka'da öyle bir yer var mı? Arstotzka nerede lan? East Grestin doğru. Gel bakayım. Farklı yere basabiliyoruz. O keyfinize kalmış. Herhangi bir problem olacağını sanmıyorum yani. Paper please. Ver bakayım. Nereye gidiyorsun sen? Şunları bir, yok şunu değil. Şunları bir kontrol edelim. Tamam. Başka? Female diyor lan bu. <laughs> Sen nasıl female'sın lan? Are you woman? This is correct. Correct ne lan? Yanlış mıydı? Okey. Pasaport öyle söylüyorsa biz de böyle söylüyoruz. Al bakayım. Sıradaki geliyor. Hello handsome. You look bored. Sıkılmış gibisin. Eğer güzel zaman geçirmek istiyorsan bize uğra diyor. Bak bak. Yaşından başından utan lan. 41 doğumlusun lan. 40 yaşındasın lan sen. Öküz. Tipe bak. Erkek güzeli ya. Tipe bak oğlum ya. <laughs> Al şunu al. Al bunu, bir şey yaparsın sen, al. Nereye gidiyorsun lan sen? Sana yok lan geçiş. Ben sana ayar oldum. Al tipe bak. Tipine bir damga basalım dur. Seni alan kocaya yazık. Al. Dur bir tane daha basacağım amına koyayım. Al lan.
Bakın gördüğünüz gibi uyarı geldi. Diyor ki karı diyor temizdi, niye gönderdin? Ha, temiz karı ha. Al tane temiz işte, gördünüz, temiz bu. Böyle karılar kızlar şurada dursun, lazım olur belki. Mail okey doğru. Tarihi Aa, ne oluyor lan? Ha, terörist saldırısı oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi biraz önce diyordum. Oyunda farklı senaryolar oluyor. Şimdi o ona atacak, o ölecek, o buna vuracak falan derken iki ölü. Evet, böyle oyunumuzun işte ikinci günde böyle işte bugün diyor bir diyor terörist saldırısı böldü diyor. İşte diyor falan filan, işte silip günü değiştiriyoruz. Üçüncü güne geliyoruz. Eğer çok fazla hata yaparsanız oyunda hapsi boyluyorsunuz. Maalesef oyununuz bitiyor. Bir gün geriden devam ediyorsunuz. Arkadaşlar oyunu indirmek istiyorsanız kesinlikle indirin. Ben indirmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü oyunu çok sıkıcı gibi gözükse de gerçekten oynuyorum şu an. Yani bayağı eğlenceli bir oyun. Sonradan. Şimdi eğlenceli değil. Bakmayın böyle olduğuna. Ama güzel oyun. İndirin derim. Türkçe yaması yok. Araştırmayın. Yani araştırıp bulabilirseniz bana da atın derim o zaman. Hepinize iyi oyunlar, iyi günler, iyi akşamlar arkadaşlar.